Rasyonel sayılarda 4 işlem problemleri yaparken bazen soruların zorluğu, bazen kolaylığı karşısında şaşırırız. Bu da yine şaşırabileceğimiz bir soru türü. Kesir çizgimiz, eşittirin karşısındaki çizgimiz. Üzerindeki basamakları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Altındaki basamakları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle çizersem tam bir üçgen. Yukarı doğru çizersem tam bir üçgen. Acaba diyoruz ki bu toplama işlemi kaça eşittir? Hemen buradan bir tane kesir çizgisi çizeyim. Artık bundan sonrasını çok uzatmama gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5 topladık. Burası 5 oldu. Çizgimizi yukarı alalım. 1, 2, 3, 4. Burası 4. Bir sonraki 3 gelecek. Bir sonraki 2 olacak. En üstte birimiz var. Aynı ifadeleri aşağı doğru yazabilirim. 1, 2, 3, 4, 5 topladık 5. Bundan sonrası 4. Bir sonraki basamağa yazıyoruz 3. Sonra 2. En sonda 1'i yazabiliriz. Yine eşittir yazıyorum. Şimdi işleme devam ediyorum. İşin ilginçliği burada başlıyor. Yukarıdan aşağı doğru işlem yapmamız lazım. Öyleyse önce şuradaki ifadeyi halletmemiz lazım. Evet, 1 bölü 2 sayısını 3'e böleceğiz. Daha sonra işlemimizi devam ettireceğiz. 4 bölü 5'i olduğu gibi yazıyorum. 4 bölü 5'i yazdım. Çizgimizi çektik. 1 bölü 2 3'e böldüğümüz zaman 3'ün altında gizli 1 var. Ters çevirip çarptığımız zaman 1 bölü 6 olur. Burası 1 bölü 6 olur. Şimdi yapmamız gereken ifade 1 bölü 6 sayısını 4'e bölmektir. 1 bölü 6 sayısını şimdi 4'e bölüyoruz. Eşittir yazdım. Devam ediyorum. 5'i yazdık. Ters çevirip çarptığımız zaman 1 bölü 24 gelecek. 1 bölü 24 gelir. Buradaki çizgimizi çizdik. Daha sonra işlem yaparken 1 bölü 24 sayısını 5'e bölüyoruz. 1 bölü 24'ü 5'e böldüğümüz zaman 1 bölü 120 gelir. Yukarıda yaptığımız işlemlerin tam tersini şimdi aşağıdan yukarıya doğru yaparak devam edeceğiz. 2 bölü 1 aşağıdaki sayımız. 3 sayısını 2 bölü 1'e böleceğiz. Bunun üzerindeki 5 bölü 4'ü olduğu gibi yazıyorum.
3 sayısını 2 bölü 1'e böldüğüm zaman 2'nin 1'e bölümü 1 yapar. Dolayısıyla buradan gelecek olan sayı 3 bölü 2'dir. Şimdi 4 sayısını 3 bölü 2 sayısına böleceğiz. Burada 5'imizi yazıyoruz. Çizgimizi çizdik. 4 ile 2'yi çarpıyoruz. Ters çevirip çarptığımız zaman 8 bölü 3 olur. Daha da devam ediyoruz. Şimdi 5 bölü 8 bölü 3 ifadesinden ters çevirip 3 ile 5'i çarptığım zaman 15 olur. Bölü 8 yazabilirim. Artık bundan sonra klasik işlemimizi yapabiliriz. En dıştakileri birbiriyle çarpıyorum. 1 çarpı 8. İçtekileri birbiriyle çarpıyorum. 15 çarpı 120 yazabilirim. 8 ve 120 sayıları sadeleşirler bunlar. 1 çarpı 8, 15 çarpı 15 çarpı 8 yazabilirim. Burada 8'lerimiz sadeleştiği zaman problemimizin cevabı 1 bölü 15 çarpı 15 olur. Evet, istenen cevap 1 bölü 225 olur.